Beşiktaş'tan Antony sürprizi. Beşiktaş'ın Manchester United'ın kadroda düşünmediği Antony'yi kiralamak için girişimlere başladı. UEFA Avrupa Ligi ikinci ön eleme turunda Shakhtar'a dört iki yenilen Beşiktaş'ta kadro yetersizliği tekrar gündeme geldi. Ukrayna temsilcisi karşısında alınan mağlubiyetin ardından transfer çalışmalarını hızlandıran Beşiktaş, kanat bölgesine dünyaca ünlü bir oyuncuyu transfer etmek için girişimlere başladı. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı'nın hedefindeki ismin Manchester United forması giyen Antony olduğu iddia edildi. İngiliz ekibinin kadroda düşünmediği oyuncunun yüksek maaşı sebebiyle Avrupa takımlarından teklif almadığı öne sürüldü. Geçen sezonun ikinci yarısını İspanya'nın Real Betis takımında geçiren oyuncunun yıllık maaşı beş milyon euro seviyelerinde. Beşiktaş'ın Antony'yi kiralık olarak kadrosuna katmak için girişimlere başladığı öğrenilirken, İngiliz ekibinin beklenen teklifi bulamaması halinde yirmi beş yaşındaki oyuncunun sözleşmesini uzatacağı ve kiralık gitmesine izin vereceği aktarıldı.